Tarihte bugün Osmanlı Devleti'nin 4. sultanı, askeri idare gücü yüksek, halkına ve şehrine yaptığı hizmetlerle öne çıkan, ata ve dedeleri gibi adil ve kamil olan, ilim ehlini çok seven ve onlara hürmet gösteren, Bursa'yı imar eden, Anadolu Hisarı'nı yaptırıp İstanbul'un fethine giden yolu açan Yıldırım Bayezid 8 Mart 1403'te Konya Akşehir'de vefat etti. Hayatı baştan başa savaş ve mücadelelerle geçen Bayezid Han'ın öldüğü zaman birçok hayratı da bulunmaktaydı. Bursa'da zaviye medrese, imaret, han, köprü, darüşşifa yaptırmış, muhteşem Ulu Camii'yi de yine o inşa ettirmiştir. 1400 İstanbul'u baskı altında tutmak için Güzel Hisar diye de anılan Anadolu Hisarı'nı yaptırdığı gibi Anadolu'nun diğer bazı şehirlerinde ve Rumeli'de hayır eserleri meydana getirmiştir.